Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın merkez ve taşra teşkilatına ait kadrolara liyakat ve kariyer ilkeleri çerçevesinde hizmet gerekleri ve personel planlaması esas alınarak görevde yükselme ve unvan değişikliği ile yer değiştirme suretiyle yapılacak atamalarda uygulanacak usul ve esasları anlatmak için bir video çekiyorum. Umarım buradaki bilgiler sizin kariyerinize yön vermesi için faydalı olur. İlk olarak görevde yükselme ve unvan değişikliği sınava girecek personellerimize yönelik bir giriş yapalım. Görevde yükselme ve unvan değişikliği sınavına girecek olan hizmet grupları ve kadrolarını inceleyelim. Görevde yükselmeye tabi hizmet grupları ve kadroları üç ana kadro altında yer alır. bir. Yönetim Hizmetleri Grubu, Şube Müdürü ve Şef. iki. Araştırma ve Planlama Hizmetleri Grubu, Talim ve Terbiye Kurulu Uzmanı ve Eğitim Uzmanı. üç. Büro Hizmetleri Grubu, Sayman, Ayniyat Saymanı, çözümleyici, bilgisayar işletmeni, veri hazırlama ve kontrol işletmeni, veznedar, ayniyat memuru, ambar memuru, memur, usta öğretici, sekreter ve şofördür. Ünvan değişikliğine tabi kadrolar ise avukat, şehir plancısı, mimar, mühendis, istatistikçi, grafiker, teknik ressam, kütüphaneci, programcı, tekniker, teknisyen, veteriner hekim, psikolog, biyolog, sosyal çalışmacı, fizyoterapist, hemşire, veteriner, sağlık teknisyeni, laborant, mütercim, diyetisyen, film yapımcısı, makyajcı, fotoğrafçı ve kameraman arkadaşlar. Görevde yükselme suretiyle atanacaklarda aranacak şartlar nelerdir? altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun altmış sekizinci maddesinin B bendinde belirtilen şartlar ile ikinci fıkrada yer alan kadrolar itibariyle belirtilen hizmet süresi ve eğitime ilişkin şartları taşımak. Bu maddenin B bendinde hizmet görevinizde geçirdiğiniz yıl ve dereceler belirtilmiştir. Onu gözden geçirmenizi size tavsiye ederim arkadaşlar. İkinci şart ise olmazsa olmazımız görevde yükselme sınavında başarılı olmak arkadaşlar. Görevde yükselme sınavına katılacaklarda aranacak hizmet süresi ve eğitime ilişkin şartlar da kadronuza göre değişiklik göstermektedir arkadaşlar. Aşağıya bırakacağımız linkten kadronuza göre kontrol sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Merkez Sınav Kurulu'ndan da kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Merkez Sınav Kurulu, bakan onayıyla Bakanlık Ölçme Değerlendirme ve Sınav Merkezleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı olduğu Bakan Yardımcısı tarafından biri Personel Genel Müdürlüğü'nden olmak üzere üç daire başkanı ve bir hukuk müşavirinden oluşur. Aynı usulle birer yedek üye belirlenir arkadaşlar. Merkez Sınav Kurulu'nun görevleri arasında yazılı sınavların tarihini belirlemek, yazılı sınav sorularını hazırlamak veya hazırlatmak gibi birçok görevi bulunuyor. Ama genel konumuz bu olmadığı için kısa bir bilgilendirme yaptım. Merak eden arkadaşlar yine aşağı bırakacağımız yönetmelikten bakabilir arkadaşlar. Yazılı sınavın duyurulması ne zaman yapılır? Yazılı sınav Sınavın bakanlıkça yapılması halinde Personel Genel Müdürlüğü'nce sınav tarihinden en az bir ay önce duyurulur. Duyuruda atama yapılacak kadroların sınıfı, ünvanı, derecesi ve sayısı ile başvuru tarihi, süresi ve yeri belirtilir arkadaşlar. Yazılı sınav başvurusu nasıl yapılıyor arkadaşlar? Bir de ona bakalım. Belirtilen kadrolara görevde yükselme ve unvan değişikliği yoluyla atanmak isteyenlerden ilan edilen kadrolar için belirlenen başvuru tarihinin son günü itibariyle gerekli şartları taşıyanlar başvuruda bulunabilir. Aylıksız izinde bulunanlar dahil olmak üzere ilgili mevzuatı uyarınca verilen izinleri kullanmakta olanlar da başvuruda bulunabilir arkadaşlar. Başvurular bakanlıkça incelenerek aranan şartları taşıyanların listesi ilan edilir arkadaşlar. Yazılı sınav konularına da kesinlikle değinmek istiyorum arkadaşlar. Görevde yükselme yoluyla atanacaklar için yapılacak yazılı sınav soruları atanılacak kadronun nitelikleri dikkate alınarak sayacağım konular arasından hazırlanır. Genel olarak on ana başlıktan sorumlusunuz arkadaşlar. Bunların dokuzu Türkçe dil bilgisi, yönetimde insan ilişkileri ve iletişim, yönetim liderlik ve organizasyon, insan hakları ve demokrasi, yönetimde etik, Türk idare sistemi, protokol kuralları, Atatürk ilkeleri ve inkılapları tarihi ve genel kültür. Son ana başlığımız ise kanunlar ve yönetmeliklerden oluşuyor arkadaşlar. on dört kanun ve bunlara bağlı mevzuatlardan sorumlusunuz arkadaşlar. Bu kanunlar nelerdir onlara bakalım. Anayasa, Devlet Memurları Kanunu, Milli Eğitim Temel Kanunu, İlköğretim ve Eğitim Kanunu, Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat ve görevleri hakkında kanun hükmünde kararname, Memurlar ve diğer kamu görevlilerin yargılanması hakkında kanun, Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, Devlet İhale Kanunu, Kamu İhale Kanunu, Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu, Bilgi Edinme Hakkı Kanunu, İl İdaresi Kanunu, Kamu Görevlileri Sendikaları ve Toplu Sözleşme Kanunu, Özel Eğitim Kurumları Kanunu ile bunlara bağlı mevzuatların hepsinden sorumlusunuz arkadaşlar. Ünvan değişikliği sınavına tabi kadrolar için ise yapılacak yazılı sınavlara ilişkin konular ve bu konuların sınavdaki ağırlıkları, atanılacak kadronun gerektirdiği alanlar esas alınarak tespit edilir ve duyuruda belirtilir arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı personelinin görevde yükselme ve unvan değişikliği yazılı sınavlarına uygulamamız Atabeg Kurum Sınavları ile çok kolay bir şekilde hazırlanabilirsiniz arkadaşlar. Yazılı sınav için bu saydığım konuların tümü ile ilgili tarama testlerimiz, deneme sınavlarımız, mevzuatların orijinal halleri ve özetleri, sesli anlatımlar ve yazılı sınav için genel yetenek ve genel kültürünüzü geliştirebileceğiniz bilgi kartları ile sizleri yazılı sınava en iyi şekilde hazırlar. Kariyerinizdeki bir sonraki üst basamağa bizim ile çok rahat bir şekilde çıkabilirsiniz.
Yazılı sınav bakanlıkça veya Ölçme Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı'nca yapılır. Bu sınavda yüz üzerinden altmış ve üzeri puan alanlar sınavda başarılı olur arkadaşlar. Yani baraj puanımız altmış puan arkadaşlar. Aynı düzeyde eğitim şartı aranan ünvanların sınavları birlikte yapılır. Görevin gerektirdiği niteliklere ilişkin sorular kadro ünvanlarına göre ayrı, diğer sorular ortak hazırlanır arkadaşlar. Sınav sonuç listesi puan üstünlüğüne göre oluşturulur ve ilan edilir arkadaşlar. Şimdi gelelim sınavımızın ikinci kısmına. Sözlü sınav, yani mülakat. Görevde yükselme ve unvan değişikliği yazılı sınavında başarılı olanlardan duyuruda ilan edilen kadro sayısının üç katı kadar aday puan üstünlüğüne göre sözlü sınava alınır. Son adayla aynı puana sahip olan adaylar da sözlü sınava alınacaktır arkadaşlar. Sözlü sınavda sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade etme yeteneği ve muhakeme yeteneği gücü, liyakati, temsil kabiliyeti, tutum ve davranışlarının göreve uyumluluğu, özgüveni, ikna kabiliyeti ve inandırıcılığı, genel kültür ve genel yeteneği, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklılığınız gibi konular test edilir arkadaşlar. Sözlü sınava giren arkadaşlar sözlü sınav değerlendirme formuna göre yüz tam puan üzerinden değerlendirilir ve her üyenin vermiş olduğu puanların aritmatik ortalaması alınarak adayın sözlü sınav puanı tespit edilir. Sözlü sınavda yüz puan üzerinden yetmiş puan alanlar başarılı sayılacak arkadaşlar. Yani sözlü sınavda bizim barajımız yetmiş puan arkadaşlar. Yazılı sınavda altmış olan baraj puanı sözlü sınavda yetmiş puan. Sınav sonuçları sınavların yapıldığı tarihten itibaren en geç otuz gün içinde bakanlığın internet sitesinde duyurulacak arkadaşlar. Yazılı sınav sonuçlarına sınav sonuçlarının açıklandığı tarihten itibaren duyuruda belirtilen süre içinde ilgililerce görev yaptıkları birimler aracılığıyla yazılı olarak itiraz kabul edilir arkadaşlar. Bu itirazlar en geç on iş günü içinde Merkez Sınav Kurulu tarafından incelenir veya sınavı yapan kurumlara inceletir ve sonucu ilgililere yazılı olarak belirtir arkadaşlar. Engellilerin sınavı ise bakanlık başvuru şartlarını taşıyan ve atama yapılacak görevi yerine getirmesine engel bir hali olmayan engellilerin sınavlarının yapılabilmesi için gerekli bütün önlemleri alır arkadaşlar. Atanmak üzere başvuruda bulunan adayların atamaları başarı sıralaması ve puan üstünlüğü esasına göre tercihleri de dikkate alınarak yapılır. Başarı puanının eşitliği halinde sırasıyla hizmet süresi fazla olanlara, daha üst öğrenimi bitirmiş olanlara, üst öğretim mezuniyet notu yüksek olanlara öncelik verilmek suretiyle en yüksek puandan başlamak üzere başarılı sıralaması belirlenir arkadaşlar. Sözlü sınav sonunda atanmak üzere tercih hakkı kazananların atama başvuruları sözlü sınav sonuçları kesinleştiği tarihten itibaren ilan edilen süre içinde elektronik ortamda yapılır arkadaşlar. Atama isteğinde bulunanlara en fazla yirmi tercih hakkı verilir.
Adaylar başvurularında tercihleri dışında atamayı kabul edip etmediklerini de belirtir. Tercihleri dışında atamayı kabul etmediğini beyan eden adayların tercihlerine yerleştirilemedikleri takdirde atamaları yapılamaz. Başarılı oldukları halde yapılan duyuruda tercihte bulunmayanlar atama hakkından vazgeçmiş sayılır. Atamaları yapılanlardan yasal süresi içinde görevine başlamayanların atamaları iptal edilir. Personelden doktora eğitimini bitirmiş olanlar unvan değişikliği sınavına tabi tutulmaksızın kendi alanlarında öğrenimle kazanılan görevlere görevde yükselme sınavına tabi tutulmaksızın talim ve terbiye kurulu uzmanı, eğitim uzmanı, şef ve aynı düzeydeki diğer görevler ile alt görevlere söz konusu görevler için aranan öğrenim şartını taşımaları ve hizmetin yerine getirilmesi için gerekli sertifika ve diğer belgelere sahip olmaları kaydıyla genel hükümlere göre atamaları yapılabilir arkadaşlar. Arkadaşlar son önemli hususumuz ise bazı kadrolara atama şartlarına ek olarak bazı şartlar aranır arkadaşlar. İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı ve İlçe Milli Eğitim Müdürü kadrolarına atanacaklarda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun altmış sekizinci maddesini B bendinde öngörülen şartların yanında Eğitim Kurumu Müdürlüğü görevinde en az dört yıl, şube müdürü kadrosunda en az iki yıl ya da bu fıkrada sayılan görev ve kadrolarda toplam dört yıldan az olmamak üzere asaleten görev yapmış olmak şartı aranır. Evet arkadaşlar, bu videodaki bilgilerin tamamı mevzuat nokta gov nokta tr'den güncel olarak Milli Eğitim Bakanlığı personelinin görevde yükselme, unvan değişikliği ve yer değiştirme suretiyle atanması hakkında yönetmelik kısmından alınmıştır. Dileyen arkadaşlar aşağıya bırakacağımız linkten yönetmeliğe ulaşabilirler. Bu sınavla ilgili konu anlatımlarına, tarama testlerine ve sınava hazırlanacağınız birçok kaynağı uygulamamız Atabeg Kurum Sınavlarını App Store ve Google Play'den ücretsiz bir şekilde indirip çalışmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum. Atabeg kazandırır. Bizi takip etmeye devam edin.